Ya Rabbel Alemin, ey sonsuz rahmetin ve merhametin kaynağı, bizi bu dünyada var ettin, İslam ile şereflendirdin ve kalbimizi kelamınla aydınlattın. Biz, aciz ve zayıf kullarınız. Sen ise Rahmansın, Rahimsin. Ya Rab, bilerek veya bilmeyerek işlediğimiz her türlü günahımızı, kalbimizdeki her türlü karanlığı ve ruhumuzdaki her türlü yorgunluğu engin rahmetinle bağışla. Ey merhametlilerin en merhametlisi, hayatımızdaki gecikmelerin ardındaki hikmeti görmeyi bize nasip eyle. Sabırla beklediğimiz her duayı bize en hayırlı zamanda, en güzel şekilde kabul eyle. Nimet verdiğinde şükreden, sıkıntı verdiğinde sabreden, hata ettiğinde istiğfar eden kullarından eyle. Ya Rabbi, bize yüklediğin imtihanları yıkım değil, manevi bir yüceliş vesilesi kıl. Korkularımızı güvene, kaygılarımızı tevekküle dönüştür. Kalbimizi dünya sevgisinden arındır. Onu sadece senin zikrinle ve huzurunla doldur. Evlerimize, rızkımıza ve ömrümüze helalinden bereket ihsan eyle. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva ver. Bizi kul hakkıyla ve kırık bir kalple huzuruna gelmekten muhafaza eyle.